Farklı farklı yollarla inanılmaz olan şeyleri mümkün kılan insanlar diğerlerine bir ilham kaynağı oluşturur. İnanılmaz ve muhteşem şeyler herkesin hayatında olur. İmkansız gibi görünen yeteneklere kavuşan ya da inanması güç rekorlara imza atan insanlar hiçbir şeyin imkansız olmadığını, her şeyin başarılabilir olduğunu kanıtlar bize. Peki imkansızı başaran bu insanlar kimler? Öğrenmek için izlemek zorundasınız sanırım. Şaşırmaya hazır mısınız? Pekala, öyleyse başlayalım. Gözleri bağlı slackline. Slacklining dünyanın sunduğu en tehlikeli ve ekstrem sporlardan biridir. Yerden birkaç metre yüksekte düz bir ipte yürümenin düşüncesi bile çoğu insanın başını döndürmeye yeter. Ancak slackline'ın kültürüne kendini kaptıranlar yerden binlerce metre yüksekte, kanyon ve vadiler üzerinde yürüyorlar. Bazı insanlar tüm bunlar yeterince delice değilmiş gibi işleri bir nokta öteye taşıyıp gözleri bağlı bir şekilde slackline yapıyorlar. Fransız cesur yürek Signoret iki bin on sekizde Çin'de bu sıra dışı meydan okumayı üstlendi ve gözlerinin yardımı olmadan neredeyse yarım kilometre boyunca iki dağ boyunca slackline yaptı. Fransız adrenalin aşığı gökyüzündeki yirmi beş dakikalık uzun yürüyüşünde tek bir yanlış adım bile atmadı. Nihayet bitiş çizgisine vardığında ise yeni bir dünya rekoruna imza atmıştı. Gerçekten de eşi benzeri olmayan bir başarı. Çılgın kar kayağı, snowboard zıplayışı. Kar kayağı özellikle heyecan arayanlar için en iyi kış etkinliklerinden biridir. Birçok insan kış mevsiminde eğlenmek için kar kayağı yaparken Christian Haller gibi insanlar daha önce hiç görülmemiş bir şekilde bu beceriye hakim olmaya çalışır. Ciddi planlama, eğitim ve zihinsel hazırlıklardan sonra Haziran iki bin on altıda İtalya'daki Perfect Hip halka açık kar kayağı yarışmasında Christian adının kar kayağı elitleri arasında olduğunu dünyaya kanıtladı. Christian sadece yerden değil, rampanın kendisinden de otuz yedi fit yükseğe çıktı ve yeterince gayret edilirse bir insanın uçabileceğini tüm dünyaya kanıtladı. Dar delikten uçmak. Wingsuiting insanların şimdiye kadar uçmaya en çok yaklaştığı spordur. Bu ekstrem aktivite kapsamlı eğitim ve büyük cesaret gerektirir. Ancak Uli Emanuel için uçmanın tehlikesi yeterli değildi. İsviçre'deki Alplere yaptığı bir gezi sırasında Uli, görseldeki vadilerde bulunan bir kaya oluşumunda dar bir delik fark etti. Sonraki üç yıl boyunca Uli, herkesin ona imkansız olduğunu söylediği şeyi yapmak için hazırlandı. Kayalardaki dar aralığın tam ortasından süzülerek geçecekti. Artık nasıl hazırlandıysa sonuç tam istediği gibi oldu. Kesinlikle kusursuzca deliğin içinden geçerek dünyaya bu nefes kesici görüntüleri armağan etti.
En yüksek kaykay hızı. Her yaştan insan kaykay yapmayı sever. Ancak bazılarına herkesin yapabildiği kaykay hareketleri yetmez. Sporu yeni uçlara itmeli ve isimlerini kaykay tarih kitaplarına kazımalılardır. Tabii ki bir tahtanın altına monte edilen tekerleklerin bir kişiyi ne kadar hızlı taşıyabileceğine dair fiziksel sınırlamalar vardır. Ancak yetenekli patenciler yetiştikçe imkanların sınırları da gittikçe genişlemeye başlıyor. Kyle Wester da kaykay sporunda bir numara olmak ve sporu imkansız uçlara taşımak arzusuyla yanıp tutuşanlardan biri. iki bin on altıda kaykaycı bir kaykayda şimdiye kadar elde edilen en yüksek hız rekorunu kazanmak için çabaladı. Kyle bir önceki dünya rekorunu tamamen yok etmek için yeterli hıza ulaştı. Saatte seksen dokuz nokta kırk mil hıza ulaştığında vücudundan ve kaykayından başka bir şey yoktu. Gözü pek genç imkansızı yapmayı başardı ve dünyaya sınırların kırılabildiğini kanıtladı. İmkansız basketbol atışı. YouTube delice gösteriler ve eğlencelerin evi haline geldi. Her yeni inanılmaz eylemin ardından daha da cesur bir eylem geliyor. Basketbol ile ilgili hileli çekimler söz konusu olduğunda da akla direkt How Ridiculous grubu geliyor. Grup şimdiye kadar yapılmış en yüksek basketbol atışının dünya rekoru için rakipleri ve aynı zamanda yakın arkadaşları olan Dude Perfect ile yıllarca mücadele etti. İki grup da birbirinden marifetli basketler atarak çekişmelerini sürdürdü. Ancak iki bin on altıda How Ridiculous grubu Dude Perfect'in yüz altmış iki metrelik rekorunu kırmaya kararlıydı. Bu amaçla İsviçre'deki yaklaşık yüz seksen metre yüksekliğindeki baraj seddesine gitmek üzere yola çıktılar. Avustralyalı ekip basketbol atışı denemelerinin beş gün sürebileceğini düşünerek plan yaptı. Ancak daha üçüncü denemelerinde büyük bir şans sonucu inanılmaz basketi atmayı başardılar. İmkansız olanı neredeyse basit kıldılar. Kurşun kesmek. Birçok insan hayatı boyunca inanılmaz bir şey başarmak için çalışır ve kararlılık ve yetenek doğru bir şekilde bir araya gelirse Guinness Rekorlar kitabına girer. Isao Machi de bu inanılmaz insanlardan biri. Tüm yaşamını samuray kılıcıyla çalışarak geçiren Japon adam bugün yaşayan en büyük kılıç ustası olabilir. Machi öncesinde üç dakikada en çok kesilen tatami minderi sayısı gibi rekorlara imza atmış ve saatte yüz altmış bir kilometre hızla ilerleyen bir tenis topunu havada kesmiştir. Onun seviyesine az da olsa yaklaşabilen çok az rakibi vardır. Ancak en büyük başarısı Airsoft mermisini havada ikiye bölmesidir. Ömrü boyunca aldığı eğitim ve özveri işe yaramış ve Machi havada uçan mermileri kesebilmenin filmlere özgü ve bir şey olmadığını tüm dünyaya kanıtlamıştır. Buz üzerinde geçirilen en uzun süre.
İnsanlar oldukça dayanıklı canlılardır. Bize yeterince zaman verin ve hemen hemen her ortama uyum sağlarız. Yine de insanların hayatta kalma becerilerinin sınırları vardır ve insan vücudu süper soğuk sıcaklıklarda işlevsiz bir hale gelir. Bunu başarmak imkansız. Bir saniye, bu kelimeyi gerçekten kullanacağımı mı sandınız? İnanılmaz buz adam Wim Hof sayesinde bu da imkansız değil. Kararlılıkta sınır tanımayan Wim, şu anda yirmi altı farklı dünya rekorunun sahibi olan, şimdiye kadar yaşamış en cesur ve ekstrem bireylerden biridir. Wim'in en inanılmaz yeteneklerinden biri iç vücut sıcaklığını kontrol etme yeteneğidir. Wim buzda geçirilen en uzun süre rekorunu elinde tutuyor. bir saat elli iki dakika boyunca buz üstünde rahatça oturabiliyor. Yıllarca yaptığı yoga ve meditasyon sayesinde Wim Hof vücudunu imkansızı yapmaya yetti. Eğer bunu yapabildiyse başka neler yapabileceğini bir düşünün. Canlı canlı boğulmak. Dünyaca ünlü sokak sihirbazı David Blaine, sıra dışı ve ölüme meydan okuyan gösterileriyle tanınır. Blaine canlı canlı kuma gömüldü. Bir buz bloğunda kendini dondurdu ve kırk dört gün boyunca yiyeceksiz gökyüzünde bir kutuya asıldı. Ancak iki bin altıda illüzyonist sadece kendini açmak için değil, su altında nefesini en uzun süre tutma Guinness Dünya Rekorunu kırmak için çaba gösterdi. Blaine cam tüplü bir akvaryumda tam yedi gün su altında kaldı. Yalnızca bir tüpten verilen havayı soludu. Ancak sekizinci günde nefesini sekiz dakika elli dokuz saniye boyunca tutması gereken sihirbaz yaklaşık iki dakika erken dışarı çekilmek zorunda kaldı. Hemen pes etmeyen biri olduğu için iki yıl daha hazırlandı ve iki bin sekizde geri döndü. Bu sefer sadece rekoru kırmakla kalmadı, rekoru yıktı. Daha önce dünya rekorunun mutlak sınırı olarak düşünülen yaklaşık dokuz dakika Blaine tarafından geçildi ve illüzyonist nefes kesen on yedi dakika dört saniye boyunca nefesini tutmayı başardı. Gerçekten yeterince kararlılıkla her şeyin mümkün olduğunu herkese gösterdi. Ya da en azından kendisi için bu mümkün. En yüksek dalga. Sörf ustalaşmak için oldukça zor bir disiplindir. Yeterli zorluk göze alındığında sonunda hiç kimsenin başaramayacağı bir sörf seviyesine ulaşabilirsiniz. Sebastian Steiner da tam olarak bunu yaptı. Portekiz'de mükemmel bir sörf noktası olan Nazaré'deki bir yarışma sırasında Sebastian dünyanın gördüğü en büyük dalgalardan birine binmeyi başardı. Dalganın ne kadar büyük olduğuna dair rakamlar tam olmasa da tahminler bu dalganın yaklaşık yetmiş bir fit yüksekliğinde olduğunu gösteriyor. Bu dalgaya binmenin ne kadar inanılmaz bir şey olduğunu şöyle açıklayalım. Sebastian en ufak bir yanlış hamle yapmış olsaydı bir nokta dört milyon kilogramdan fazla suyun gücü onu kesinlikle ezerdi. Bu dalgayı mükemmel bir şekilde sürerek şüphesiz sörf dünyasının şimdiye kadar gördüğü en inanılmaz başarılarından birine sahip oldu. En yüksek tırmanma.
Alex Honnold'dan daha ekstrem bir birey hayal etmek zor. Çünkü bu Amerikalı dağcının sahip olduğu bazı yetenekler tamamen imkansız olmalı. Bazılarına var olan tüm video kanıtlarıyla bile inanmak zor. Honnold, dağcılık dünyasında serbest tırmanıcı olarak bilinen, yani güvenlik ekipmanı veya koşum takımı olmadan dağlara tırmanan, sadece kendi elleri, ayakları ve kırılmaz çelik gibi sinirlerine güvenen biridir. Honnold'un rekorlarını geçmeye yeltenecek kadar çıldırmış kimse şimdilik yok. Rekorları arasında en etkileyici olanı muhtemelen Kaliforniya'daki El Capitan'ı, yani dünyanın en büyük granit monolitini serbest tırmanışıdır. üç Haziran iki bin on yedide Honnold, yedi bin beş yüz metrelik dağa serbest tırmanan ilk kişi oldu. Honnold devasa taşa tamamen yardımsız bir şekilde tırmandı. Gövde gücünü hayal edebiliyor musunuz? Bu rekoru almaya cesaret edecek birinin çıkması uzun sürecek gibi. O zamana kadar Honnold, çoğu kişinin imkansız olarak niteleyeceği bir dünya rekorunu gururla tutacak. Son olarak bir önceki videomuzda en yaratıcı yorum yapan bir kişiyi göstermek istiyoruz. Yusuf Keyifli adlı izleyicimizin yaptığı bu yorum dikkat çekmeyi başarmıştır. Kendisini tebrik ediyoruz. Siz de bir sonraki videoda adınızın olmasını istiyorsanız bu videoya en iyi yorum yazmayı unutmayın. Güzel yorumuyla bize desteklerini belirten Eray Bayar adlı izleyicimize de çok teşekkür ediyoruz. Bugünün videosu sona erdi. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve son olarak hiçbir videomuzu kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.